Stadyum yıkılıyor, umutlar molozlara karışmasın. Saygıdeğer okuyucularım, okuduğunu anlayan, yüreği Erbaa için çarpan ve yazının sonuna kadar sabırla gelen herkese selam olsun. Bayram bitti, 2 hafta oldu memleketine kısa süreliğine dönenler oldu ama yaz moduna tam girmeden Erbaamızın yüzünü güldürecek, siyasetin ötesinde ortak bir meseleyi paylaşmak istiyorum: spor. Evet, kesinleşti, şehrimizin simgesi, hatıraların yuvası olan eski stadyum yıkılıyor. Çocukluğumuzun alkışları, sevinçleri, umutları, milli bayramlarımızın coşkusu o çimlerin, o tribünlerin bir parçasıydı. Şimdi o mekan, bir spor kompleksi ve millet bahçesi yapılmak üzere yıkılıyor. Birçok kişinin hayalleri stadyumun molozlarına karıştı. Hayırlısı diyelim, devletin bildiği vardır elbet. Fakat bu işin bir de duygusal bedeli var, birçok gencin hayali, mazimizin bir parçası, Erbaa'nın spor ruhu. Dilerim ki bu dönüşüm geçmişi silmeden, geleceğe köprü kurar. Kulüpler bir bir taşınıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gösterdiği yeni alana, yani yeni Erbaa Stadyumu tesislerine geçiş başladı. Ama orada da soru işaretleri büyük. Özellikle Erbaa Güreş İhtisas'a uygun ortam sağlanacak mı? Raif Ünal Bey'e güveniyoruz. Ben bu süreci, Erbaa Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Raif Ünal'a sordum. Hiçbir kulübümüz mağdur olmayacak, dedi. Yani birileri düşünüyormuş, içimiz biraz rahatladı. Ulaşımla ilgili de adım atacaklarmış. Bakın, böyle adamlar kolay yetişmiyor. Raif Bey'e buradan bir not, Erbaa'da sizin gibi birkaç kişi daha olsa, belki biz sadece spor konuşurduk. Ama esas sessizlik, başka bir yerden yükseliyordu ki. Erbaa Spor. Bir süredir sessizliğe bürünen şehrimizin markası Erbaa Spor cephesinde derin bir sessizlik hakimdi, adeta ölü toprağı serpilmiş gibiydi. Oysa 17 Haziran'da rakipler belli oldu ve takımımız 19 takımlı beyaz grupa düştü. Geçen salı akşamı, canlı yayında bana mesaj atan kulüp başkanı Mesut Er, kongre talimatını verdiğini bildirdi. Kulüp de bugün yaptığı açıklamada, 26 Haziran'da kongre yapılacağını duyurdu. Mesut Er, kongrede herhangi bir aksilik yaşanmazsa güven tazeleyeceğini belirtti. Şehrin ileri gelenleri, taraftarlar, iş insanları. Başkan Mesut Er yalnız bırakılmamalı. Çünkü başkan kolay yetişmiyor.
Elde kalan değerlere sahip çıkmak, şehrin geleceğine sahip çıkmaktır. Erbaa Belediyesi ve Fatih Sönmez ise, adeta Sinan Özen'in şarkı sözü gibi, evlere şenlik, kızımız var bizim de, onda gözümüz var. Ama artık bakmak yetmez, harekete geçmek gerek. Sevgili dostlar, değerli hemşehrilerim, bu yazım aslında bir çağrıdır, bir farkındalık, bir hatırlatma: Erbaa'nın spor geçmişi molozların altına gömülmesin. Yeni umutlar yeşersin ama geçmiş unutulmadan. Bir isim var ki, son zamanlarda adı geçtiğinde yüzümde istemsiz bir tebessüm beliriyor, matbaacı, lakaplı basın sözcümüz Celalettin Çetinkaya. Yayında söylemiştim, yazımdan da belirteyim, ona buradan da selam olsun. Ve tabii şu notu ekleyeyim, bu kulübü unuttun mu, diyenlere cevap, Erbaa 2023 Spor Kulübü işi tamam. Herkes artık kumdan kafasını çıkarıp gerçekleri görmeli. Sevgi ve hürmette. Yazı Barış Köse.